3, 2, 1.
Not Format TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oğuzhan.
Ben Onur.
Bugün arkadaşlar Smoothie Challenge'da karşınızdayız. Gördüğünüz gibi her şey burada.
Aynen arkadaşlar. Ben size şöyle sayayım hemen neler olduğunu. Burada Türk kahvemiz var. Burada limonumuz var iki parça. Burada salça var, domates salçası. Burada toz şeker. Sıcak çikolata var, toz sıcak çikolata. Bir de toz salebimiz var. Burada toz latte var. Bir de Hindistan cevizimiz var kuru. Burada bebek mamamız var. Burada da arkadaşlar pul biberi var.
Bak gösterdin mi?
Yani tarçını göstermedik. Burada da tarçınımız var. Başka ne var? Ha. Bir de kakao var.
Ha, süt var bir de bonus. Ha.
Sodamız da var arkadaşlar. Sodanın ağzını açtım zorluk çıkarmasın diye. Bir de sütümüz var arkadaşlar burada. Bunlar da eğer karışımımız çok koyu olursa, katı olursa diye sıvı takviyesi için
Bir de burada kura için kura mı desem, seçim mi desem. Biliyorsunuz arkadaşlar <laughs> bunun ne olduğunu anlatmaya fazla gerek yok.
burada içine yazıp katlayıp attık kağıtları. Yani böyle sallayıp sallayıp alacağız ve artık bahtımızda ne varsa onu karıştıracağız bunun içine.
Aynen.
Taş kağıt makasla başlayalım biz.
Kaybeden mi çeksin?
Kazanan istediğini yapsın yani. İsterse kazanan çeksin, isterse fark etmez.
Kaybeden. Tamam, mantıklı. Tamam, başlayalım o zaman.
Aynen, hadi.
<laughs> Ya bak kaç seferdir sen yeniyorsun.
Taş, kağıt, makas.
Tamam.
Sen yine. Ne yapayım?
Ne yapacağım? Şimdi sen çek.
Tamam. Hop.
Toz salep.
Toz salep. Böyle göstereyim.
Hı, tamam.
Bunu da bir çöpümüz şuraya attım. Burada.
Sen onu koyarken çekeyim mi?
Ne? Ha yok yok.
Ha, doğru.
Evet. Hepsini boca ediyorum bunun içine. Oo, toz oldu her. <laughs>
Çünkü toz salep. Tamam, çekiyorum başka bir.
Tamam. Mışk mışk.
Bebek maması.
Bebek maması.
<laughs> İyi mi diyeyim, kötü mü diyeyim?
<laughs> Şöyle göstereyim. Şöyle.
<clears throat> Neyle olduğunu söyleyelim. Söyleyelim.
Bak okuyorum hemen. Muzlu, mandalinalı, armutlu. Evet. İstersen bunu ben yap. Bu zevki bana ver olsa.
Yok yok.
Şöyle bir. Yeter. Evet, bende sıra.
Şey olarak karıştırmayacağım.
Evet.
Ya Allah'ım ya, niye böyle bir...
Türk kahvesi çıktı. Türk kahvesinden de yarım kaşık falan alacağım. Çünkü tadı çok baskın zaten.
Hop.
Yarım yemek kaşığı.
Keşke kurutsaydık. Yarım mı bu? Ha, yarım.
Hadi bakalım. Ne çıktı?
Toz latte.
Aynen. Şöyle göstereyim ben.
Ben de direkt atıyorum.
Toz latte. Olsa şanslı ya. <laughs> Bayağı şanslısın. Ver hemen çöpü bana. Evet, sıra bende.
Ne?
Çekiyorum. Ne oldu?
Mamanın üstüne latte, şimdi onu da düşünmek var.
Mamalı latte. Bunu ilk belki de sen yiyeceksin Oğuzhan. <laughs> Bunun için şanslısın. Evet. Dur ilk önce size göstereyim. Şu an ne olduğunu bilmiyorum. Hop.
Hindistan cevizi ya.
Oğuzhan tersten okudu.
<laughs>
<laughs> Hindistan cevizi. İyi yani, bence fena değil.
Ben bunu kafaya dikiyorum.
Evet, Hindistan cevizini.
<laughs>
Aa, onu çöpe atıyordum.
Şimdi Hindistan cevizini yersen Hintli mi olursun?
Çek. Hop.
Allah'ım.
<laughs> Pul biber çıktı. Bunu sonradan eklediğimiz için el yazısı arkadaşlar. <laughs> Hadi. Oh, 3 çay kaşığı hadi. <laughs> 1 2. Tamam, yeter yeter.
Pul biber, latte, mama en sevdiğim, her gün 3 öğün.
Hadi bakalım. Ben de sıra. <laughs> Hadi bakalım diyorum. Toz şeker. Evet.
<laughs> Çocuk bildiğin puding yaptı.
<laughs> Oh, çok sağlıklı besleniyorum. Şu an bu kadar toz şekeri bunun içine koyuyorum.
<laughs>
<laughs> Kek yapacağız herhalde. Aynen.
Bence öyle yapıyor.
Bunlar reçel yapılır yani.
Kakao da denk gelirse.
Hadi bakalım.
Ben böyle bir yapayım mı?
Çek, çek, çek.
<laughs>
<laughs> Onu en son karıştıracağım. Hop. Tarçın.
Nutrat diye okudum.
<laughs> Dök bakalım.
Kusacağım, bu ne ya? Ya mama bozuyor diye.
Daha şimdi daha kusmanı sakla sen Ozan. Daha onun sonunda olacak o. Çekiyorum ben de.
Koklama sakın.
Limon. Tamam, limonlu reçel yapıyorum ben. Belli oldu. At içine ama kabuğuyla arkadaşlar yani bak.
Gözüne gözükme abi şimdi.
Bak.
Sanki limon reçel kabuğuyla yapılmıyor. <laughs> Yeterlidir.
Aynen hadi. Soda.
Aa, dost diyor kadın. Ben de diye öyle bir.
<laughs> Soda.
Şimdi iyi izleyin. Bence köpürecek. Köpürür mü?
Yarısı biraz şey, çok fazla koyma ya, zaten süt koyacağız.
Aynen. Sen dur de.
Koy koy. Sen dur. <laughs> Mükemmel esprileri nereden buluyorum hiçbir fikrim yok. Evet, Oğuzhan'ın <laughs> müthiş gözüküyor. <laughs> Şuna bir bakın. Berbat. Ben de çekiyorum.
Bulamaç. Sanki seninkine.
Kakao.
Ay gel.
Evet, kakao. Buyurun.
Ümitsiziz ama işte. Salçayı seçtim. Çünkü gerçekten adada beni rahatsız ediyordu. Ve şimdi içerken de boğazımdan löp löp inecek ya. <laughs> At gitsin çünkü görmek istemiyorum. Bunun ne kadarını alıyorum? Hepsini mi?
Hepsini.
Baba sese bakın, sese.
<laughs> Şimdi son iki tane kaldı. Bir sıcak çikolata, birisi yumurta.
İnşallah var böyle hani göründüğüne şey bak.
Evet. <laughs> Ben seçtim.
Ben de bak.
Niye karıştırıyorsam iki tane var. Böyle bayağı karıştırdım. Dur <laughs> dur. İlk önce ben atayım. <laughs> Benimki çikolata çıktı ya. Oğuzhan. Buna inanamıyorum ya. Evet. Yumurta olan var ya. İstesek sona kalmaz ya.
Bırak ya.
Dur dur, ben kırarım yumurtanı. Çok kötü ya. Sıcak çikolata çıktı. Of ya.
Bu tarifi bir yere yazsın, yazın.
Evet.
Bak şu tarifi bir yere yazın. Gerçekten güzel kek pasta yaparsın. Sesi iyi dinleyin.
Tüh ya, benim kek için yumurtası yok.
Sesi.
Evet.
Sarısı ha girdi. Abi. Süt kat süt süt.
<laughs> Hadi sütleri açıyoruz.
İyi. İyi.
Ama benimki çok güzel olacak.
Kahve var, koko var. Hile falan mı var?
<laughs> Şuna bak. Hadi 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 hadi. Sen de kendini psikolojik olarak hazırla.
Tamam.
Tamam. Evet.
Evet arkadaşlar, bununla görünmezlik iksiri. <laughs> Görünmez olur.
Bakalım Oğuzhan içince ne olacak? Belki ölümsüz falan olur. <laughs> Evet.
Nasıl öleceğim diye. <laughs>
Evet, şimdi ufak bir törenle <laughs> bunu karıştırıyoruz. Oğuzhan müthiş iksiri. Dur.
Saçmalama. Ben karış.
Fear Factor diye bir tane şey vardı, hatırladın mı?
Ha evet, gözlük falan taksaydı.
Orada tuhaf tuhaf
Aşure gibi kokuyor. Ben bundan ümitliyim.
<laughs> Oğuzhan kendini avutuyor. Şuradan pul biber temizliyorum. Sen neyin derdindesin?
Bak.
<laughs> Aşure diyor. Evet. Al sen yap.
Süt. Ha, senin bu kadar az mı?
Süt kattım kattım. Az oluyor. Ne yap?
Soda katayım mı?
Yok ya.
Katalım katalım. Su için bu.
İyi tamam hadi. Bu da Oğuzhan için nasıl?
Tamam tamam, çok kat. Bak zaten pastaları falan da soda.
Önce bir normal karıştır.
Karışmaz ki şuna bak.
<laughs> Hep toz çıktı bana.
Size bir şey diyeyim mi? İçinde bir karamel, reçel falan eksik. O kadar derecede tatlı. Arkadaşlar bakar mısınız, latte'ye benzedi. <laughs> Bak bak latte.
Evet Oğuzhan ya. Kendini çok güzel şey ediyorsun. Teselli. Dur şunu bir şuraya koyayım.
Oo, çok iyi be. Bakın abim böyle otursa tarif düşünse bu kadar yapamaz.
<laughs> Ne kattığımızı unutmayalım da. Belki beğenirsek içeriz.
Olabilir.
<laughs> Evet, bardaklarımız. Şöyle. Evet.
Bir dakika, benimki akacak mı? Bence çimento falan. <laughs>
<laughs> Oğuzhan'ınki harç gibi oldu. Çimento harcı tabii.
Hayır.
Evet tamam. Benimki tamam. Oğuzhan hepsini içmeye çalışıyoruz, bunu biliyorsun.
Saçmalama. Tamam.
Lütfen.
Kokar mı? Kok kok kok.
Çok güzel kokuyor.
Sanki ne teselli miydi bu? Abi şuna bak ya. Havalı bile duruyor. Şunu içmek havalı duruyor.
Evet, şimdi aynı anda içeceğiz bunları.
Ben bunu aynı anda yiyeyim. İçmeyeyim, <laughs> yenir bu. Allah'ım.
Hadi. 3, 2, 1.
Ama bu da kötü.
Yumurtanın tadını aldım.
Ben bayağı içtim ha. Baksana.
Sen kakaolu ümitlisin diye içtin.
Oğlum soğuk Türk kahvesi hiç güzel olmuyormuş lan.
Biliyordum var ya, Türk kahvesi çıkarken aslında kötü diye düşündüm. <laughs> Gerçekten. Bir deneyelim.
Ha.
Sen buna kötü diyorsan artık onu.
<laughs> Bu ne lan?
Bu daha kötü. Ben bunu yuttum.
Yeter yeter içme. <laughs> Bunu bir yarışmaya falan koysunlar. En sonuna kadar içene ödül falan versinler. Bu ne ya? Oğuzhan çok çılgın bir fikir sundu.
Fikir.
Buydu Oğuzhan'ın fikri.
Hadi karıştır. İğrençlik abidesi.
Al iç.
Sen içeceksin.
Al iç. Tamam tamam içeceğim.
Ya içeceksin, gördüm.
İçeceğim içeceğim. <laughs> Sen içtin mi? Şimdi ben deniyorum. Oğlum çok kötü kokuyor lan. Oo.
<laughs> Ama bana ne? Vermiyorum. Abi kız. Ya karışımı mahvetti ya.
Evet arkadaşlar, böyle iğrenç şeyleri tattık ve tadı gerçekten çok iğrençti. Hele ikisi karışınca berbat bir şey oldu tadı.
Ha, abime de içirdim çaktırma.
Aynen, Oğuzhan bana da içirmiş oldu onu yani. Bu videonun da burada sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve hala abone değilseniz kanalımıza sağ alttaki tıkla ve abone ol butonuna basarak abone olmayı unutmayın.
Instagram hesabımızda buradan bir de açıklamadaki linkten takip edebilirsiniz arkadaşlar.
Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.
Nerede görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
<laughs>
Hoşça kalın.
Yeah. Evet. İçtik bunların hepsini. Berbattı. Bunlar. Hiçbiriniz denemesin bir daha. İçmeyin bunlardan. Zehir bunlar.